Start verildi ve mücadele başladı. İlk viraja girerken Everts'in ne yapacağı merakla bekleniyor. Oliver yine iyi çıkış yapan isimlerden biriydi. İspanyol Oriol Oliver. Könen şu anda yarışa en iyi başlayan isim Lucas Könen. Liderliği de almış durumda. Zanki hemen arkasında, Everts üçüncü sırada, McLellan dördüncü, Reisulis beşinci sırada, Adamo altıncı sırada. Bu arada dengesini kaybeden pilotlar var. Bir kaza yaşandı. McLellan, yanlış görmediysem kazaya karışan isimlerden biri. Mikkel Harup yine iddialı isimlerden biriydi. Onun da kazaya karıştığını görüyoruz. Evet, Könen liderlikte. Langenfelder ikinci sırayı aldı. Everts üçüncü sırada. Benistan dördüncü. Reisulis beşinci sırada. İkinci sektörü geride bırakırken Könen otuz üç nokta yüz elli ile en hızlı isim durumunda. Lucas Könen'in liderliğinde yarış devam ediyor. Genel klasman ikincisi Kay de Wolf'ü arıyor. Gözlerim de Wolf dokuzuncu sırada şu anda. Pek de iyi bir başlangıç yapamadı. İyi bir start alamadı De Wolf. Könen ise rakibiyle aradaki farkı kapatma anlamında burada en iyi başlayan isim, bir saniye kadar gerisinde Langenfelder yer alıyor. Everts üçüncü sırada. Langenfelder de genel klasmanda üçüncü basamağın sahibi. Könen Langenfelder farkı bir saniye civarında korunuyor. sekiz nokta dört saniye geride De Wolf dokuzuncu sırada devam ettiriyor yarışı. Favorilerin durumuna bakıyoruz bir taraftan. Könen iyi başladı, iyi de devam ettiriyor. McLellan temasın ardından on altıncı sıraya gerilemiş durumda. Zanki yine ona temas eden isimlerden biriydi. O da on yedinci sırada kendisine yer bulmuş durumda. İddialı isimlerden McLellan ve Zanki oldukça geride. Bakın o temas anını bir kez daha göreceğiz. Burada McLellan dengesini kaybediyor. Ardından iki isim daha ona takılarak zaman kaybediyorlar. Onlardan biri Zanchi.
Coenen'in liderliğinde yarış sürüyor. Langenfelder bir nokta yedi saniye farkla ikinci sırada. Üçüncülükte Everts var. üç noktanın üç saniyenin biraz üzerinde bir farkla ki ikinci sektörde otuz üç yüz elli ile şu ana kadarki en iyi sektör zamanını yaptı Coenen. Haarup da ilk sektörde otuz dört nokta sıfır beş ile en hızlı bu sektör için tur zamanını gerçekleştiriyor. Mikkel Haarup yarışa iyi başlayamayan McLellan ve Zanchi ile temas eden isimlerden biriydi. on dokuzuncu sırada yarışı sürdürüyor ama hızlanmaya başladığını görebiliyoruz şu anki rakamlardan. Coenen iki sıfır beş dokuz yüz elli dört ile en iyi tur zamanını yaptı. Hemen arkasında iki sıfır altı dört yüz dört ile Langenfelder var. Everts üçüncü sırada tamamladı turu. Benistan dördüncü, Reisulis beşinci sırada, Prugnieres altıncı basamağın sahibi. Braceras, David Braceras altıncı sıradan yedinciliğe geriledi. De Wolf'ün de dokuzuncu basamaktan sekizinciliğe tırmandığını görüyoruz. Coenen'in liderliği sürüyor. Yiğit Ali Selek ülkemiz adına yarışan isim de şu anda yarışı yirmi ikinci sırada devam ettiriyor. Korumayı başarıyor. Prugnieres şu anda hızlanmaya başladı. Bu arada Reisulis bir an için hata yaptı. Beşinciliğe geriledi ve De Wolf hızlanmaya başladı. Şampiyona lideri De Wolf şu anda altıncı basamağa tırmanmış durumda. Zanchi görüntüde bir temasla çok iyi başladığı yarışta gerilerde kalmıştı ama Zanchi toparladı ve o da yukarı doğru tırmanışını devam ettiriyor. on beşinciliğe kadar yükseldi. De Wolf altıncı, Prugnieres üçüncülüğe kadar çıktı. Coenen, Langenfelder farkı bir nokta dört saniye. De Wolf'ün zamanlarına bakıyorum. De Wolf de ilk sektör itibariyle hiç de fena değil. Langenfelder Coenen seviyelerine yükselmeyi başardı. İkinci sektörde biraz daha yavaş Bu isimlerden. Bu arada Langenfelder'den inanılmaz bir üçüncü sektör zamanı geldi. yirmi altı nokta altı yüz yirmi sekiz ile Langenfelder bir anda tempoyu artırmaya başladı. Coenen üzerinde artık ciddi bir baskı oluşturuyor Langenfelder ve şu anda da zirveyi aldı. Langenfelder yarışın yeni lideri. Üçüncü sektörde rakibinden neredeyse bir buçuk saniye daha hızlıydı Langenfelder ve bu derece ona liderliği getirdi. Bakalım ne kadar daha devam edecek. M X ikide çok fazla sıralama değişikliği olduğunu görüyoruz. Langenfelder teker teker rakiplerini geride bıraktı. De Wolf de Reisulis'i geçerek şu anda beşinciliğe yükselmiş durumda. De Wolf görüntüde takımından talimatı da aldı. Tabii ciddi bir fark da gelmişti buraya. altmış bir puanlık bir avantajı vardı Kay De Wolf'ün ve bu avantajını koruma uğraşında Coenen uzun süre yarışı önde götürdü ama Langenfelder bir anlık hatasını affetmedi Coenen'in. Şu anda yeni lider Langenfelder iki sıfır iki beş yüz seksen iki ile çok da iyi bir tur zamanı atmayı başardı. Ve şu anda en hızlı tur zamanı da ona ait durumda. Coenen iki sıfır üç sıfır yirmi yedi ile bir nokta bir saniye farkla takip ediyor Langenfelder'i. Bu arada problem yaşayan bir isim var. Benistan dengesini kaybetti, düştü ve çok da zaman kaybediyor Adamo, Elzinga, McLellan, Karssemakers gibi isimler onu geride bıraktı. Hatta Harup ve Walvoord da onu geçmiş olabilir. Bakalım adapte olduğunda nasıl dönecek? Kaçıncı sırada dönecek? De Wolf beşinci sırada. Elzinga görüntüye geliyor. Parkurun sporcuları bir hayli zorladığını söyleyebiliriz. McLellan şu anda onuncu sırada devam ediyor. Braceras çok yer kaybetti. on altıncılığa kadar geriledi bir ara. Üçüncülük için adı geçen isimlerden biriydi. Langenfelder'den de en hızlı tur zamanları ard arda gelmeye devam ediyor. iki sıfır iki dört yüz yetmiş iki ile Langenfelder Coenen'le farkı iki nokta iki saniyeye çıkarmış durumda. Everts hızlandı ve üçüncülüğe kadar tırmandı. Everts yetmiş iki numarayla izlediğimiz isim burada.
Brücknieres'i geride bırakmayı başarıyor. O da çok gerilere kadar düşmüştü ama şu anda üçüncü sıraya kadar tırmandı. De Wolf beşinci. Fatih, önemli bilgiler veriyorsun ama Emre Tilevine çıldırdı az önce. Niye? Çünkü Coenen bayağı bastırdı Langenfelder'i geçme anlamında ama geçemedi. Langenfelder karşılık verdi. Öndeki rekabet kızıştı. Ve son üç turdayız artık. Yani bir geçiş olacaksa bu ikili arasında olacak. Arka grupta zaten herkes birbirini geçebilecek potansiyelde ama Coenen liderliği istiyor burada. Yarışı kazanmayı istiyor. Son iki turdayız artık.
Ama bunu iki ayaklı. Bu birinci etap yarışı. Dananın kuyruğu ikinci etapta düşecek, kapacak. Öyle diyelim. Burada e, puan eşitliği olabiliyor bazen ki üçüncü ve dördüncülerde bunu daha fazla görüyoruz. Puan eşitliğinde son yarışı önde bitiren ödül basamağına da podyuma da önüne çıkıyor. Evet, bu birinci yarış önemli. Puan için çok önemli ama asıl belirleyici yarış ikinci yarış.
Tabii burada Afyonkarahisar'ın şampiyonu olmak başka bir şey. Tabii ki dünya şampiyonluğu önemli ama bu arada problem yaşayan bir isim Zanki, başına gelmeyen kalmadı bugün. Start anında yaşadığı problemle iyi başladığı yarışta geriye düşmüştü. Şu anda da dengesini kaybetmiş. Devam edebilecek mi? Onu hep birlikte göreceğiz. McLellan, o da çok iyi başladı yarışta, on sekizinci basamağa kadar düşmüştü ama şu anda yedinciliğe tırmandı. Onu da tebrik etmek lazım. Öndeki kapışmada Coenen sanıyorum Langenfelder'i geride bıraktı. Evet, Coenen zirveyi aldı sevgili Fatih. Az önce de denemişti. Şu anda rakibini geçmeyi başardı. Langenfelder bu baskılara dayanamadı. Bir turdur çok ciddi yükleniyordu Coenen ve sonunda başardı. Birazdan ekranlara da yansıyacak, grafik ekranına. Bakalım aynı agresiflikte yanıt gelecek mi Langenfelder'den, ki Coenen öne geçtikten sonra da farkı açmaya başladı. Coenen'in son sektör zamanlarını çok daha iyi Langenfelder'den. Birazdan tabloya da yansıtılacak bu. Evet, şu anda Coenen zirvede, öyle bir son sektör farkı var ki neredeyse iki saniye daha hızlı rakibinden.
Evet, o bölüm bir önceki yayında da söylemiştim. Hızlı ve rampaların ve düzlüklerin olduğu bir bölüm. Dördüncü sektörü çok hızlı geçiyorlar. Orada bir ufak bir değişiklik yaptık. Geçtiğimiz yıldan farklı bir viraj koyduk ki hızı yavaşlatmak için. Burada ortalama hız elli beş kilometre olmak zorunda.
Evet, şu anda Coenen tekrar liderliği aldı. Şu ana kadar tabii çok harika yarışlar izledik. İşte Avrupa Şampiyonası'nda son ana kadar ikincilik mücadelesi bile olsa kıran kırana yarışlar izledik ama sanki en heyecanlısı bu oldu şu ana kadar Fatih.
Kesinlikle ikinci yarışı bekleyelim ama ikinci yarışta her şeylerini ortaya koyacaklar.
Tabii. Coenen adım adım bu yarışı kazanma yolunda ilerliyor. Langenfelder biraz tempoyu düşürdü. De Wolf şampiyona lideri. Dördüncü sırada, o çok fazla kendini zorlamadı. Adamo ile arasında dört saniyelik bir fark var. De Wolf ekrana geliyor şimdi.
Genel klasmanda önde olduğunuz zaman artık son yarışları, yarışı bitirme odaklı gidiyorsunuz. altmış puan fark var ikinci ile arasında. elli puan, ciddi bir fark var.
Ciddi bir fark var tabii.
Yarış bitirmek daha önemli hale geliyor. Özellikle şampiyonunun son ayaklarında, çünkü çok uzun bir koşu yapıyorsunuz. Sezonun yani yirmi haftada yirmi hafta sürüyor M X G P. on yedi on sekizinci ayakta yapacağınız bir hata bütün sezonun gitmesine tabii.
yirmi hafta kırk yarıştı.
Evet, kesinlikle kırk. Sıralama yarışlarında koyarsanız altmış yarışa çıkıyor.
Tabii.
Yani ciddi bir emek, ciddi bir performans gerektiren bir spor yapıyoruz. Bu da zaten yarış sayısından ve mücadeleden belli oluyor.
Ve Coenen damalı bayrağı ilk sırada gördü. Langenfelder'i geride bıraktıktan sonra rakibinin yaklaşmasına müsaade etmedi. Bir turda da beş nokta iki saniye fark atmış. Sevgili Fatih. Everts'in yarışı bitirmesini bekliyoruz şimdi.
Ne kadar performansını sakladığı, koruduğunu görmüş olduk. Aslında daha ön sıralarda olacak bir isim. Ee, sezona kötü başladı. Kötü çıkarttığı yarışlar var. Ee, üç ya da dört yarışı normal üst seviyede bitirseydi şu an şampiyonluğun en büyük adaylarından bir tanesi olacaktı Belçikalı yarışçı.
Zaten ikinci sırada Coenen. En yakın takipçisi De Wolf'ün ama senin de bahsettiğin gibi De Wolf üç dört üç dört bitirirse bile kalan yarışları şampiyonluğu cepte.
Evet. Ki yani bundan sonraki yarışlarda da öyle bir şey yapacaktır. Risk almayacaktır fazla. Şampiyonluk daha önemli bir şey. Evet, yarış kazanmak moral açısından takımınız için çok önemli ama gün sonunda herkes şampiyon kim oldu, ilk üçte dünya ikincisi kim oldu, dünya üçüncüsü kim oldu diye bakıyor. Tarihe de adınızı böyle geçiriyorsunuz. Ee, Afyonkarahisar'da şampiyonluğun en önemli puanlarını vermekten dolayı zaten çok mutluyuz.